Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kırmızı mercimek çorbası yaptım. İçerisine kattığım özel sos ile herkesin favorisi oldu. Eminim sizlerin de favorisi olacak. Tarifi sizlerle hemen paylaşıyorum. Keyifli seyirler dilerim. Tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. İçerisine 1 adet kuru soğanı yemeklik doğrayarak bıraktım. Şöyle birkaç tur soğanlarım soteleninceye kadar, yumuşayıncaya kadar karıştırarak kavurmaya devam ettim. Rengi dönüp kavrulan soğanlarımın üzerine 1 adet yıkayıp kabuklarını soyduğum patatesi küp küp doğradım ve ilave ettim. Birlikte karıştırarak ikisinin birlikte kavrulmasını sağladım. Ardından 2 su bardağı 200 milimlik bardaklarla 2 su bardağı kırmızı mercimeği yıkayıp süzdürdüm ve süzdürdüğüm mercimeği de içerisine ilave ettim. Hepsini birlikte şöyle 2 dakika kavurmaya bıraktım. Süre sonunda üzerine 5 su bardağı yani 1 litre suyunu ilave edelim. Patateslerim pişinceye kadar ocağın üzerinde bırakıyorum. Şimdi bu arada sizlere de bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız ve bana ilk defa denk geliyorsanız kanalıma abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsunuz? Bu çok merak ettiğim bir konu. Açıklama kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimi beğendiyseniz veya beğendiğiniz diğer tariflerimi arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim ve özel sosumu hazırlamaya devam ediyorum. Sos tenceresine 2 yemek kaşığı sıvı yağını aldım. İçerisine yağım kızdığında 2 yemek kaşığı unu ilave ettim ve unumun kokusu çıkıncaya kadar, şöyle hafif rengi dönünceye kadar karıştırarak unumu kavurdum. Burada acele etmeyin. İyicene kavrulsun, rengi dönsün, şu un kokusu çorbanın içerisine geçmesin. Güzelce burada unumuzu kavrulduğundan emin olalım. Birer yemek kaşığı biber ve domates salçasını da ilave ederek karıştıralım. Azıcık salçalarımızın çabukça incelmesi için azıcık şöyle yarım çay bardağı kadar suyumuzu ilave edelim ki salçamız daha çabuk kavrulsun. Ardından salçamız daha çabuk gördüğünüz gibi inceldi. Daha çabuk kavruldu. Üzerine baharatlarını ilave ediyoruz. Baharatları damak zevkinize göre katabilirsiniz. Acı seviyorsanız acıyı biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Ben birer çay kaşığı kırmızı biber, kimyon ve tuz ilavesi yaptım. Ardından 3 su bardağı suyunu da katarak güzelcesine incelmesi için karıştırdım. Kıvam alıncaya kadar çorbamın sosunu burada pişirmeye devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı bir sos oldu. Patatesleri yumuşayan çorbamın üzerine ilave ettim. Şöyle birkaç tur karıştırdım ve blenderdan geçiriyorum. El blenderından geçirdim fakat elinizin altında el blenderı yoksa aynı işlemi süzgeç ile de yapabilirsiniz. Çorbanın kıvamını kendinize göre ayarlayın. Eğer koyu gelirse birer su bardağı kontrollü bir şeklinde su ilavesi yapın. Kıvamını ayarlayın. Birer taşım kaynatın su ilavesi yaptıktan sonra ve çorbamız servise hazır hale geldi. Evet, deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Aşağıya fikirlerinizi bekliyorum. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.